Pestisitler konusunu çok istediniz. Biz de sizi kıramayıp pestisitler videosu serisine başladık. Değerli çiftçilerim, ziraat mühendisleri, meslektaşlarım ve ziraate gönül verenler. Bitki koruma ürünleri bayilik ve toptancılık sınavına on altı gün gibi çok kısa bir süre kaldı. Biz de elimizden geldiği sürece dilimizin döndüğü kadar bu konuları size anlatmaktan ve paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Pestisitler videosunun birincisini geçen gün yayınlamıştık. Yine şuradan veya oynatma listesinden onu da izleyebilirsiniz. Bu da part iki olarak spesifik kullanılan insektisit, akarsit, rodentisit, nematisit, mollusit, fumigant ve organik tarımda kullanılan olmak üzere birçoğunu anlatacağımız bir video olacak. Şimdi dilerseniz ilk olarak organik tarımda kullanılanlardan biraz bahsedelim. Zaten ilk videoda da organik tarımda kullanılanları genelini birazını söyledik. Şimdi daha çok spesifik olarak kullanılanları ele alacağız. Spesifik olarak ne demek? Yani genellikle, mesela mildiyoya karşı genellikle bu kullanılır. Ya da bir e, ne diyeyim akarsite örüm, kırmızı örümceğe karşı genellikle bu kullanılır. Mevzuatta ya da sınavlarda bu gelir ya da bayilerde geçerli olan etken maddesi budur gibisinden anlamına gelen bir cümledir. Biz de şimdi ne yapacağız? Organik tarımda kullanılanları hemen anlatacağım. İnsektisitleri ya da diğer e, genel anlamdaki bütün fungusit, akarsit, nematisitleri anlatacağım. Ondan sonra sırasıyla ne yapacağız? Spesifik insektisit, spesifik mollusit, spesifik fumigant olarak teker teker ilerleyeceğiz. Şu anda karma olarak organik tarımda kullanılan spesifik etken maddeleri anlatacağız. Sizden bir ricam var. Sizden bir ricam var. Madem biz burada emek veriyoruz, siz de bu videolardan yararlanıyorsunuz. Bir abone olup, yani bir abone olup beğenip bir de doya doya yorumda yazarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Yani dediğim gibi bir abone olmanız bizi gerçekten çok sevindiriyor ve daha yeni videolar oluşturmamız için bizlere moral olmuş oluyor. Şimdi fazla daha fazla lafı uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Şimdi organik tarımda olanları anlatacağım ama bakın çok dikkatli olun. Organik tarımdan sonra anlattıklarım da çok çok önemli. Hem sınav için olsun hem de daha sonraki ziraat hayatımızda olsun çok önemli konular. Bunları dikkatlice videoyu sonuna kadar atlamadan izleyelim. Organik tarımda kullanılan spesifik etken maddeleri. bir. Abamektin. Abamektin maddesi armut pisidili, kırmızı örümcekler, turunçgillerde pas böcüsü ve yaprak galeri sineklerine karşı kullanılan bir etken maddesidir.
iki. Milbektin. Milbektin sebzelerde kırmızı örümceklere karşı ruhsatlı bir etken maddesidir ve kullanılabiliyor. Bayağı geniş bir e, kullanım kitlesi var. üç. Spinosad. Spinosad daha önceki videoda değindim. Soru gelme ihtimali en yüksek etken maddelerden biridir. Neden? Çünkü organik tarımda da kullanılıyor ama normal tarımda da kullanılıyor. En çok organik tarımda sorulursa ne der? Hangisi bitkisel kökenli veya bitkisel kökenli değildir olarak sorulabilir. Spinosad'ı biraz araştırın derim. dört. Hatta dörde geçmeden spinosad geniş spektrumlu olup birçok meyve ağacı ve sebzelerde zararlara karşı ruhsatlı olan bir etken maddesidir. dört. Kükürtlü yani sülfür. Bağ yaprak uyuzu, armut yaprak uyuzu, meyve ağaçlarında akarlara karşı kullanılan bir üründür. Artı olarak sebzelerde uzaklaştırıcı olarak da kullanılabiliyor halk arasında, bunu da sizlere söyleyeyim. beş. Azadirachtin. Geçen videoda çok geniş olarak azadiraktini de anlattım. Burada da yine söyleyeyim. Tütün tripsi, yaprak bitleri, doğu meyve güvesi gibi zararları uzaklaştırmak ve öldürmek için kullanılan bir etken maddesidir. Bir sonraki Bacillus thuringi, thuringiensis var aizavi. Biraz dilimiz zor dönebiliyor çünkü Latince bunlar. Yine yazı olarak da karşınıza çıkacak. Açıklama kısmına da ekleyebilmeye çalışacağım. Domates güvesi Tuta absoluta, salkım güvesi, biber ve yoncada ise pamuk yaprak kurduna karşı kullanılıyor. Bacillus thuringiensis var aizawai. Bir diğeri Bacillus thuringiensis var kurstaki. Kurstaki sonu değişiyor. Meyve zararlı, zararlısı güvelere, limon çiçek güvesine, domates güvesine, yeşil kurda, elma yaprak kurdu gibi ürünlere karşı kullanılan bir etken maddesidir. Verticillium lecanii, hıyarda beyaz sineğe ve çiçek tripsine karşı ruhsatlı bir üründür. Bir başkası ise Bacillus firmus, biber, domates, hıyar ve patlıcanda kök ur nematodlarına karşı e, ruhsatlı bir ürün olduğunu da dile getirmekte fayda var. Bir başka kök ur nematoduna karşı kullanılan ürün ise e, Paecilomyces lilaginus. Ben yine yazı olarak yazarım. Dilim çok <laughs> dönmüyor değerli e, çiftçilerim, meslektaşlarım ve ziraate gönül verenler. Bu şekilde bunları da anlatmış olduk. Organik tarımda kullanılabilecek spesifik ürünler. Şimdi geçenkileri de biraz anlatayım. Organik tarımda kullanılan bitkisel menşeli ürünleri de tekrardan bir kısaca hemen sayayım isimlerini. Azadirachtin, rotenon, piretrum, nikotin, riania, sabadilla, quassia, sarımsak ve kapsaikin gibi ürünler de organik tarımda kullanılabiliyor. Ruhsatlı ürünlerdir. Tabi her yıl ruhsatlar değişebiliyor. Kalka, iptal olanlar olabiliyor, yeni ürünler olabiliyor. Bunlar tekrardan bitki koruma ürünleri veri tabanından kontrol ettirmekte fayda var. Organik tarımı bitirdik. Şimdi normal açık arazide, serada kullanılan kimyasal etken maddeleri teker teker sayacağız. Birinci başlığımız insektisit ve akarisit özellikte olan önemli pestisitler. Yani bu etken maddeleri hem insektisit yani böcekleri tarafı öldürürken hem de akarları, pasakarı olur ya da kırmızı örümcek gibi diğer akarları öldürebilen, tek etken maddede iki iş yapabilen önemli etken maddeleri sayalım. bir. Tebu, tebufen pira. Zaten ekranda da gelecek, açıklamada da gelecek. Terpenoid blend, bifentrin, abamektin çok kullanılıyor. Buna dikkat edelim. Abamektin çok kullanılıyor. Diğeri spiromesifen. Bu da çok çok kullanılıyor. Etken maddeli pestisit iyi bir akarisit özelliktedir. Ayrıca insektisit özelliği de çok iyidir ve çok yoğun kullanılır. Dimetot ve mineral yağlar. Mineral yağlar da çok sorularda geliyor. Sorularda gelenlerden biri mineral yağ, spiromesifen, abamektin. Bunlar aklınızda sakın çıkmasın ama diğerlerine de çok dikkat edelim. Tebufen pirat bir, Terponeid blend iki, bifentrin üç, abamektin dört, spiromesifen beş, dimetot altı, mineral yağ yedi. Bunları aklımızdan çıkarmayalım. Ama abamektin, spiromesifen ve mineral yağı da üç dört yıldızın içine alalım. Bir köşede dursun. Şimdi akarisit, akarisit özellikte olan önemli pestisitleri biraz sayalım. Bunlar sadece akarlara karşı ruhsatlı. Hexitiazox, Fenazaquin, Pridaben, Pridaben'i asla şey yapmayalım. Pridaben etken maddeli pestisitler akarisit özellikte olup birçok kültür bitkisinde aşırı derecede kullanılıyor Pridaben. Ayrıca Pridaben Avrupa kırmızı örümceğine karşı kullanıldığından dolayı başka ürünlere de kullanılıyor. Videoda ben anlatmayayım, araştırırsanız karşınıza çıkar. Bifenazate yine akarisit özellikle bir ürün. Paecilomyces fumisoroseus etken maddeyi doğal yollarıyla fungus türünden elde edilen pestisitin akarisit özelliği bulunmaktadır. Organik tarımda da kullanılabiliyor bu etken maddesi.
E, etoksale yine akarisit özellikle kullanılıyor. Acekunocili etken maddesi çok önemli. Fenbutatin oksit önemli bir akarisit yine. Milbektin daha önce söylemiştik, organik tarımda da kullanılıyordu. Güzel bir akarisit. Ve ciflumetofen, fenazaquin, spirodiklofen gibi önemli etken maddeleri de var. Hemen tekrardan bir sayalım. Neydi? Fenazaquin bir, Hexatio, Hexatiazox iki, Pridaben üç. üçe çok dikkat ediyorduk. Pridaben çok önemli. Bifenazate dördüncü. Paecilomyces fumisoroseus beş, bu da önemli, unutmayalım. Etoxale kullanılıyor, altıncı oldu. Yedinciyi sayacaksak Acequinocli çok önemli. Buna da iki, üç, dört, beş yıldız koyalım. yedi, sekizinci Diflovi, Diflovidazin, e, bu da yedinci ürünümüz. Fenbutatin oksit sekizinci ürünümüz. Milbektin dokuzuncu ürünümüz, çok özelli. Hemen en önemlileri direkt yıldızları koyacaklarımızı söyleyeyim size. Milbektin, Pridaben, Fenbutatin oksit ve e, bir başkası Paecilomyces fumi, e, fumosoroesus. Bu önemli ama benim dilim bir türlü dönmüyor. E, kusurları affedin değerli dostlar deyip hemen afisit tarafına geçelim diyorum. Afisitlere baktığımızda, yani afit neydi? Yaprak bitleri. Yaprak bitlerini öldüren önemli etken maddeleri biraz sayalım. Bitlere karşı aşırı bir öyle fazla spesifik ürün yok. En çok kullanılan iki tanesini sayalım. Flonicamid ve Primikarp en çok kullanılan ve neredeyse e, onlar için önemli olan etken maddeleriydi. Hemen rodentisitlere, yani kemirgenleri öldüren özellikle olan pestisitlere biraz bakalım. En çok kullanılanlardan biri çinkofosfür e, isimli bir etken maddesi. Tabi birçok etken daha var da en çok spesifikleri anlatıyorum. Şimdi gelelim nematisitlere. Nematisitler e, biraz yoğun, önemliler. Bunlar e, dikkat etmek e, lazım. E, bazıları hem insektisit görev görüyor hem nematisit öneminde de kullanılabiliyor. Mesela Ethoprophos etken maddeli pestisit hem nematisit hem insektisit görevinde kullanılabiliyor. E, kendi e, yine burada e, ürünlerimizin arasında e, kullanılabiliyor. E, sarımsak ekstratı sebzelerde kök nematodu için kullanılabiliyor. Foshiazate etken maddesi yine kullanılabiliyor. Bacillus firmus kullanılabiliyor. Fluopyraman kullanılabiliyor. Paecilomyces licanus, bunlar da fungus türünden elde edilip nematisit olarak kullanılabiliyor.
Oli isotiosiyanat etken maddeli pestisitler nematisit özellikle olup sebzelerde e, kullanıla, karanfilde, kök kuru nematodunda kullanılabiliyor. Bunlar biraz sözel konular olduğu için hani çok aşırı anlatıp genişletemiyoruz. Direkt hani isimleri sayarak e, not alacaksınız, ezberleyeceksiniz. Başka hani e, çaresi yok bunun. Olay bu zaten, ben elimden geldiğince bunları ekrana da yansıtacağım ya da e, açıklama kısmına da yazacağım. Bunları size kolaylık olsun diye. Gelelim bir başkasına. Mollosit, salyangozları öldüren özellikle olan pestisitlere gelelim. Salyangoz ve sümüklü böceklere karşı etkili olan pestisitlerin bulunduğu gruptur bunlar. Ferrik fosfit. Ferrik'i asla unutmayalım. Mollosit geldi mi hemen ferrik veya metaldehit etken maddesi. Mollositlere karşı salyangoz, yani sümüklü böcek salyangozları öldüren ferrik kelimesini unutmayalım. Ferrik, fosfit veya metaldehit etken maddelerini ne yapıyoruz? Aklımızdan çıkarmıyoruz. Biyolojik insektisitler de var. İnsektisit olarak biyolojik olarak kullanılan bazı ürünler de mevcut. Biyolojik insektisit olarak B Q veri tabanında Beauveria bassiana olarak bir ürün bulunuyor. Bu da aklınızda dursun. Yine kamera kayıt süremiz on üç, on dört, on beş dakikalara yaklaştı. Videonun çok uzamaması adına ben burada videoyu keseceğim. Bir, bir başka partı yarın nasipse gelecek. Sınava kadar bütün konuları alacağım. Her gün bir video olarak karşımıza gelecek. Sırada fungusitler var. Mantarlar alemi, mantarlar alemi çok geniş olduğundan dolayı bu videoya da eklersem aşırı uzar. Bir saate neredeyse çıkar. Bunu bir izleyin, sindirin. Yarın yeni video da gelecek. Onu da tekrar izleyip sindirerek daha güzel bir öğrenim olmuş olacak. Sizlerden ricamız abone olmanız. Abone olmanız bizim için çok önemli. Videoyu beğenmeniz bizim için çok önemli. Tabii yine aklınıza takılan her şeyi veya e, yine dileklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Ama abone olmayı ve beğenmeyi asla unutmuyoruz. Başka videoda yeni bir partta olabildiğince kısa sürede yarın diyelim, görüşmek üzere.